Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda radye temel ve perde demirlerinin bağlanmasını ve temel topraklamasını göreceksiniz. Şimdiye kadar yaptığımız çalışmaları önceki videolarımızda görebilirsiniz. Ustalarımız temel demirlerini bağlamaya başladılar. 20'şer santim ara ile 16'lık demir kullanıyoruz. Temelimizin kalınlığı 50 santim, 142 metrekarelik temelimiz var. Ustalarımız 1,5 günde demir işlerini bitirdiler. Bitirdikten sonra yapı denetimimiz gelip kontrol etti. Aks yerlerini belirlemiştik. 11. videoda görebilirsiniz. Ustamız belirlediğimiz aks yerlerinden demir örüldükten sonra ip çekiyor. Bu aks yerlerine göre kolonlarımızın yerleri belirlendi ve demirleri bağlandı.
Demir işleri bittikten sonra temel topraklaması için elektrik ustamız geldi. Çektiği galvaniz şeritleri görüyorsunuz. Bu şeritlerin uçlarını şimdilik toprağa gömmedi. Temel kalıbı sökülürken şeritlere zarar verilmesin diye temel kalıbı söküldükten sonra toprağa gömecek. Tüm videoları sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Oynatma listeleri bölümüne girip villa nasıl yapılır listesinden tüm videolara erişebilirsiniz. Videoları takip etmek için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.